Bugün sizlerle mermer görünümlü P V C montajını yapacağız. Bunları Stone'dan aldım. Benim istediğim boyutları bin sekiz yüze dokuz yüz elli idi. İstediğim ölçüleri kendileri dışarıda üç yüz T L'ye benim için kestirdiler. Aslında bu hesap kitabı yaparken kendi aracıma göre de ölçülendirme yapıyorum. Mesela Toyota Corolla'ya bin sekiz yüze dokuz yüz elli santimlik bir malzemeyi koyabilirsiniz. Parçayı odaya çıkarttım. Önden bir bakıyorum. İstediğim ölçüler tam yerinde, tamamen kapatacak şekilde. Şimdi bunun montajını sizlerle beraber yapalım. Bir işe düzgün başlayacaksınız ki sonradan hata olmasın. Gönye ve kurşun kalem yardımıyla gerekli referans ölçülerimi çiziyorum. P V C esnek bir malzeme olduğu için arkalarını çıta koymam gerekiyor. Çıtalarımın yüksekliği üç santim. Bakın ben bu mermer görünümlü plakayı çıkarabilmek için kırk beş derece malzeme kestirdim. Yani askı aparatı olarak kullanacağım onu. Bu malzemeyi ekstra duvara vidalamaya gerek kalmayacak. Kendi verdikleri yapıştırıcı yardımıyla ve çizdiğim referans noktaları yardımıyla bütün çıtaları tek tek yerine oturtuyorum. Çıtalarımın eni üç santim yani otuz milim. Bunun etrafına daha sonra led döneceğim. Benim için böyle biraz geniş olması önemliydi. Ayrıca arkada üç santim bırakmamın sebebi televizyonun fişini rahat bir şekilde söküp takabilmek için ya da led trafosu koyabilmek için. Arka tarafta istediğim gibi hareketi yapabileceğim. Bu tarz şeyleri baştan düşüneceksiniz ki sonradan problem yaşamayasınız. P V C'den üç santim sonra çıtaları koymaya başladım. Yani bütün köşelerde benim üç santimlik boşluklarım var. Yani bunu aynı zamanda derinlik olabilmesi için de düşündüm. Şimdi hesaplarıma göre askı aparatının geleceği yerlere bu parçaları yapıştırıyorum. Burayı benim biraz yükseltmem gerekiyor. Normalde buradaki çıtayı ben beş nokta bir santim olarak hesaplamıştım ama bana iki santim olarak geldi. Onun için iki tane üst üste koyacağım. Diğer duvar tarafını da bir şekilde ayarlayacağım. Ben bunu mesela tek parça istemiştim. E, tek parça da olmayınca alt taraflarını bu şekilde yarım yarım altmışar santimlikle besliyorum. Yani çıtaları getiren arkadaş aslında istediğim ölçülerde çıta getirmediği için bu tarz ufak tefek problemlerle karşılaşıyorum. Televizyonun yükünü ve malzemenin yükünü burası taşıyacağı için burayı iyice silikonluyorum. İyice güzelce dolduruyorum, yediriyorum. Düzlüklerimiz çok önemli. Referans noktalarımız çok önemli. Yani aslında burada matematik gerekiyor. Matematik nerede mi işinize yarayacak? İşte matematik her yerde işinize yarıyor. Daha sonra bu diğer parçayı da yerine iyice oturttum, yapıştırdım. Bu kırk beş derecemin bir tanesini duvara montajlayacağım. Öncelikle istediğim noktalardan dörtlük matkapla deliyorum. Neden? Duvara montajlayacağım zaman burayı vidalamanın anlamı yok. Buradan vida dümdüz geçsin, direkt duvara montajlasın yeter. Duvarda bu askı aparatımın nereye geleceğinin hesabını yapıyorum. Nasıl? Matematiğimle. Gerekli istediğim ölçüleri aldım. Referans noktalarımı duvarda çizdim. Buraları onluk matkapla deliyorum.
Deldiğim noktaların içine harç dolduruyorum. Bunu herkes yapmaz. Yapmaya da gerek olmayabilir ama ben yapıyorum. Buraya atacağım dübellerin içeride daha iyi bir şekilde sıkılaşmasını istiyorum. İçeri harç doldurdukça dübeli sokuyorum, çıkartıyorum. Harcın içeride biraz daha yayılmasını sağlıyorum. Daha sonra içine tekrardan harç dolduruyorum. Harç doldurma işlemimi tamamlayınca spatula yardımıyla güzelce orayı düzeltiyorum. Duvara toplamda dört tane delik deldim. Benim için yeterli, kafi. Bu işlemleri de tamamladıktan sonra dübeli güzelce sapsız çekiçle kafasına vurarak, bakın sapsız çekiç olacak, duvara iyice yerleşmesini sağlıyorum. Şaka bir yana elimizdeki imkanlarla devam ediyoruz. Yani tabii ki saplı çekicim, keserim var ama onlar şu an bana uzakta, onları almaya uğraşamam. Vida atacağım yerlerin başlarına havşa açıyorum. Vidanın iyice içine gömülmesini istiyorum. Şimdi P V C'min yüksekliğini ayarlıyorum. P V C'mi delmeyecek şekilde vidanın yüksekliğini ayarladım. P V C'nin üzerine yapıştırdığım M D F'lerin üzerine tekrardan iki santimlik M D F koydum. Onları vidaladım. Daha sonra da onun üstüne askı aparatımı vidalıyorum. Yani vida, vida üstüne M D F, M D F üstüne geldi. Ben bunu aslında tek ölçü vermiştim ama nasip değilmiş. Böyle de olur. Gönye yardımıyla düzlüklerime bakıyorum. yirmiye yirmi gayet güzel. İlk görüntü sizlerle. Bunun sağına soluna ve altına dolaplar gelecek. Etrafına da muhtemelen R G B led döneceğim. Şimdilik bu kadar.